Merhaba arkadaşlar. Bugün bu hafta çıkacak olan yeni büyük karşılaşmalarla ilgili yeniden tahminlerimi sunacağım sizlere. Geçen hafta dörtte iki yapmıştık diye hatırlıyorum. dört tane takım vermiştim her zaman olduğu gibi. iki tanesi tutmuştu. Şimdi bu haftaki ilk maçımız Atletico Madrid, Atletik Bilbao. Şuradan şöyle, tamam. Evet. Buradan gördüğünüz gibi Atletico Madrid oyuncuları şu anda e, Team of the Season çıktığı için normalin biraz daha alt fiyatına gidiyorlar. E, dün, dün ya da bu videoyu ne zaman açacaksam, yani Team of the Season'ın çıktığı gün inanılmaz derecede markette düşüş yaşandığı için akşam şu anda o düşüş de devam edecek. Hala da devam ediyor Team of the Season. E, daha İngiltere'si çıkacak, İspanya'sı çıkacak. Onlar yani o yüzden inanılmaz derecede market daha düşüşe geçecektir. Yani C B C'leri biraz da kolay yaparsınız anlamında söylüyorum. Şuradan hemen Atletik Bilbao'ya da gelelim. Evet, bu şekilde. Ee, bu Perşembe çıktı büyük karşılaşmalar. Bu haftanın, bu haftadan önceki büyük karşılaşmalar Perşembe çıktı. Cuma diyor bekliyordum. Ee, Perşembeye alınmasının sebebi Cuma günü Team of the Season'lar çıktı çünkü. O yüzden Perşembeye almışlar ki Cuma günü koyacakları Team of the Season'la çakışmasın diye. O şekilde yani. Şimdi ikinci maçımız Premier Lig'den Arsenal Everton. Arsenal Everton'a geçmeden önce geçen hafta da Arsenal'la ilgili bir maç paylaşmıştım diye hatırlıyorum. O Arsenal'la ilgili orta saha depolamanızı falan söylemiştim. Yani özellikle İngiltere'den. Ee, şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü çaka aldım ben. Bunda devamı da olması lazım. Aynen böyle böyle gidiyor. Bir sürü çaka aldım ve altı bin altı yüzden falan sattım hepsini. Ee, aslında Arsenal'la alakalı bir C B C çıkmadı. A-, Xhaka'nın, Xhaka'nın fiyatlarının artmasının sebebi seksen dört rating isteyen tip bir C B C'nin çıkması. C B C'lerin çıkması. O yüzden, e, Xhaka'ların fiyatı artmış. Yani Arsenal C B C'si çıkmamasına rağmen başka bir yerden de kar ediliyor yani. Bu İngiltere'nin orta sahalarından falan çok karlı bir şekilde çıkabiliyorsunuz. O yüzden almanızı önermiştim. Ben aldım, yani biraz para kastım. Güzel bir şekilde para kastım söyleyebilirim. Şimdi burası, evet, burada Arsenal oyuncuları var işte. Bu şekilde. Yine her hafta söylediğim aynı şeyi söylemeye gerek yok. Orta saha alırsanız İngiltere Premier Lig'den ucuz bir şekilde orta saha alırsanız daha çok kar edersiniz ama şu anda Team of the Season çıktı, çıktığı için piyasanın ne şekilde ilerleyeceğinden emin değilim. O yüzden çok fazla yüklü bir yatırıma da girmenizi tavsiye etmem. Buradan Everton'a da gelelim. Evet, bu şekil. Öbür maçımız Hamburg-Wolfsburg. Evet, Hamburg'a gelelim. Hamburg-Wolfsburg bu şekilde. Hamburg'da çok fazla rare oyuncu yok. Çıkarsa tam olarak ne ister? Her zaman isteyeceği gibi bir tane Hamburglu, bir tane de Wolfsburglu falan isteyecektir.
O şekilde. Wolfsburg'a da gelelim. Evet. Wolfsburg da bu şekilde. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Diğer maçımız Manchester United Crystal Palace. Neden iki tane İngiltere Ligi verdin diye soracak olursanız e, büyük liglerden maç bulamadım. Şeylerde, büyük karşılaşmalarda çıkacağını düşündüğüm bir maç yoktu açıkçası. Küçük liglerden Celtic maçı falan var. O şekil küçük liglerde pek girmediğim için bu şekilde iki tane İngiltere takımı koydum bu seferlik. Yani bu şekilde. Ama bu iki takımdan, iki İngiltere takımından birinin garanti çıkacağını artık düşünüyorum. Bir de Tottenham'ın bir maçı var. Tottenham'ın maçı da çıkabilir. Yani üçünden biri İngiltere'den garanti çıkacağını düşünüyorum. Çünkü geçen hafta İngiltere çıkarmadılar. Yani ters köşe yapmak amaçlı İngiltere çıkarmadılar. Bu hafta garanti çıkaracaklardır. Şimdi bu hafta da gidip büyük karşılaşmalar çıkarmazlar falan, öyle bir yavşaklık olur ama zannetmiyorum. E, bu sefer İngiltere Ligi çıkacaktır. Yine pek fazla da e, bir şey kalmadı. Yani bu şekildeydi bu videoda. Beni dinlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.